Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Başak Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Başak Burcu ile ilgili neler söyleyecek? Aşk, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alması gereken önlemler, hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartta bakıyorum. İlk dört kartı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı seçeceğiz. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. Wow. İlk kartımız, ikinci kartımız, bütün enerji bu tarafta. Üçüncü kartımız, dördüncü kartımız Başak Burcu için. Hemen kartlarımıza bakalım bize neler söyleyecek. Her şey gönlünüzce olsun tabii. İlk kartımız Yıldız kartı. Gerçekten bu haftaya bütün o negatiflilik ne varsa, şanssızlık, üzüntü hepsini geride bırakarak giriyorsunuz arkadaşlar. Önce öncelikle bunun müjdesini vereyim. E, yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması, iyileşme sürecinin başlamasını simgeler bu kartımız. Gerçekten ve gerçekten tekrar canlanmaya başlayacaksınız ve kaybolan enerjinizi yeniden kazanacaksınız ve umut dolu bir döneminde haberini veriyor bize bu yıldız kartımız. Eskiye dair ne kadar acı ve umutsuzluk varsa, negatif düşünce varsa, hastalık varsa bunlardan kurtuluyoruz. Gerçekten çok sevindim. Gerçekten tarotun rahatlama kartlarındandır. Kısacası maddi ve manevi rahatlayacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bu yüzden geçmişinize sağlam bir set çekip e, geleceğinize bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza getirmeyin. Yeni yeni girişimlerde bulunun. Yani geçmiş sizin için artık geçmişte kaldı. Bunu sakın unutmayın. Korkularınızla ve kötü negatif enerjinizle vedalaşma vakti geldi. Ve bunu da yapmak, yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bu akıp giden e, sular gibi e, olacak. Gözyaşlarına benzes, yani mutluluk gözyaşları akıtacaksınız. Gerçekten bunu söyleyeyim. Aşk hayatınızda da huzur verici bir dönem olacak. Problemlerden uzaklaşacaksınız. E, ger- gerçekten aşk hayatınızda da rahatlayacağınız bir dönem olacak sizin için. Maddi sorunlarınız ve şanssızlığınız da artık geride kalıyor. Gerçekten bu haftaya çok sağlam bir giriş yapıyorsunuz. İnşallah öyle devam eder.
Çok merak etmiştim zaten, öyle bir enerjiyle geldi ki bu kart resmen elimin ucunda kıvılcım çıktı <laughs> diyebilirim yani. Ki e, çok güzel devam ediyoruz. Özellikle partnerinizle veya da evliliğinizde sorunlar varsa hepsi bitiyor arkadaşlar. Gerçekten e, değnek dörtlüsü bize olumsuz bir dönemin bittiği, olumlu bir dönemin başladığının müjdecisidir. Dört tane ağacımız var. Kırmızı kurdelelerle zaten bir sürü de bereketimiz var ve kendinizi buradaki arkadaşlar gibi görebilirsiniz. Çünkü hayatınızda tekrardan ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Çok ama çok güzel haberler, pozitif haberler alacaksınız. E, bu pozitif haberlerden haberler de e, sizi iç dünyanızdan e, tekrar dış yaşama geri döndürecek arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok sevindim sizin için. Çünkü iş, ev, aile gibi alanlarda da istediğiniz hedeflerinize ulaşacaksınız. Rahatlama kartıyla beraber gerçekten olumsuz dönem de bitiyor. Vallahi hakkınızda hayırlısı, ne diyeyim. Ki e, Kupa Prensi, şöyle söyleyeyim. At kısmet biliyorsunuz. Balıklar da kısmet. Balıklarını üstüne giymiş bir arkadaş size doğru geliyor. Aklınızdaki kişi her an size bir teklifte bulunabilir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Çok ama çok huzurlu bir dönemde olacaksınız. Ama e, kolay alınganlığınız, hassasiyetiniz sizi çok çabuk hayal kırıklığına uğratıyor. Bunu sakın yapmayın. Daha pozitif, daha objektif olmanız gereken bir dönemdesiniz. Aynı zamanda duygularınızın peşinden de lütfen gidin arkadaşlar. Kupa Şövalyesi bize <clears throat> bunu söylüyor. Aynı zamanda gerçekten çok güzel teklifler gelecek size. Yani beklediğiniz iş hayatınızda olabilir, aşk hayatınızda olabilir. Ne istiyorsanız gerçekten o teklifi her an karşı karşıya gelebilirsiniz. Sonuna kadar değerlendirin. Tabii olumlu düşünün, olumlu olsun arkadaşlar. Vallahi çok sevindim sizin için. Ama bu zamana kadar neden böyle olduğunun en büyük nedeni de bakış açısını arkadaşlar. Bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü buradaki asıl adam bir cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı asılmış durumda. Bunu sakın unutmayın. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız. Aynı zamanda açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçin. Çok güzel teklifler gelecek. Siz bir verip beş alacağınız dönemdesiniz arkadaşlar. Bu yüzden ne istiyorsanız, ener- iş mi istiyorsunuz? Enerjinizi oraya verin. Aşk mı istiyorsunuz? Bakış açınızı oraya verin. E, para mı istiyorsunuz? Bakış açınızı oraya verin ve kazanan siz olun. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. E, aynı zamanda arkadaşlar şapkanızı önünüze alıp süregelen yaşantınızı kontrol etmeniz lazım. Niye? Çünkü unuttuğunuz ya da atladığınız ufak ama etkili detaylar var. Bu detayları bulup yeni planlar yaparak yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Lütfen size gelen bütün tekliflere balıklama atlamak yerine önünü, arkasını, sağını, solunu düşünüp öyle hareket edin arkadaşlar. Daha daha verim almış olursunuz bütün işlerinizden.
Sizin için dört tane daha kart seçeceğim ama bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel e, tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim arkadaşlar. Özellikle yıldız falına inanılmaz talep var. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Çünkü ilişkilerde gerçekten kesin ve net sonuç veriyor. İşte ex partnerim kesin e, dönecek mi? Ne zaman dönecek? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, büyü var mı? İş hayatımda şu adımımı atsam E, olumlu, şu adımımı atsam olumsuz gibi sorularınız varsa, ne kadar sorunuz varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim diğer dört kartımıza. Değnek Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kendinize yeni bir sayfa açıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu sakın unutmayın. Gerçekten bütün kaybolan kötü enerjinizin yerini yenisi tazelenerek yeniden doğmuş gibi tekrar dünyaya geleceksiniz. Ve eskiye dair bir set çekin dedik ya size, sağlam hatanızla, her şeyinizle lütfen yeni bir sayfa açın ve o sayfada ne olursa olsun öfkenize yenik düşmeyin arkadaşlar. Değnek Prensi açık ve net bir şekilde bunu söylüyor. Eğer öfkenize yenilirseniz, öfkeyle kalkar zararla oturursanız sil başa geri dönersiniz ki bu yıldız kartının tam tersi oluyor. Tam tersi de az önce yaptığım olumların tam tersi arkadaşlar, geri dönmüş oluruz. Bu yüzden öfkemize yenilmiyoruz. Ee, nasıl desem, hayal gücümüzün, yaratıcılığımızın daha ön plana çıkacağı, çıkması gereken bir dönemdeyiz. Başarıya ulaşmak istiyorsak sevdiğimiz insanlardan destek alabiliriz ki bu hoş karşılanacaktır. Ama ne olursa olsun öfkenize dikkat edin. Özellikle aşk hayatınızda arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Bu arada kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorum yapmayı lütfen unutmayın. Değnek üçlüsü arkadaşlar, aşk hayatınızda geleceğiniz çok açık. Bunu sakın unutmayın. Ufkunuz inanılmaz açık arkadaşlar. Ee, gerçekten maddi anlamda da manevi anlamda da çok ama çok kazanacağınız bir dönem olacak. Gördüğünüz gibi üç tane değneğimiz sağlam bir şekilde e, yerde saplanmış duruyor. Bir tüccar arkadaşımız da gönderdiği e, gemilerini izliyor arkadaşlar. Gerçekten ufkunuzun, geleceğinizin ve çok şanslı bir dönemde olduğunuzu söyleyen karttır. Ama e, nasıl desem, gelecekle ilgili mücadelelerinize biraz ara vermeli. Şu anın tadını çıkartmanız gerektiğini de söylüyor değnek üçlüsü. Bize e, gerçekten gelecekte İnanılmaz şansınız açık ve bunu sonuna kadar da kullanın. Ama bunu kullanmak için plan yapmak yerine anı yaşayın, adım adım gidin, bakış açınızı değiştirerek gidin, öfkenize yenilmeyin ve kazanan siz olun arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Maddi anlamda da girişimlerinizin hepsi olumlu sonuç verecektir. Gerçekten iş teklifi alırsanız e, kullanabilirsiniz bunu. Ufkunuz açık. Bir kişiyle bir yola girecekseniz hemen kısa süren bir ilişki olmayacak. Bunu da söyleyebilirim. <laughs> Kupa şövalyesine karşı kupa prensi. Burada balığı üstümüze giymişiz. Burada kadehimize almışız arkadaşlar. Beklediğimiz haber olumlu bir şekilde geliyor. Ama e, karşı taraf sizinle ilgili şöyle bir bakış açısı var. Size ilk baktığında göreni söyleyeyim. Kendinize yarattığınız bir hayal dünyası. Bu hayal dünyasında sadece siz varsınız ve ayaklarınız yere basmıyor arkadaşlar. Bu yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Gerçek dünyaya geri dönmeniz gerekiyor. Niye? Çünkü çok ama çok güzel fırsat ve teklifleriniz var. Özellikle iş hayatınızda size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları görüp, kullanıp değerlendirmek için hayal dünyasından çıkıp yere sağlam bir şekilde gerçek dünyaya basmanız gerekiyor ki hayal dünyasında kaldıkça gerçek dünyadaki yetenekleriniz de köreliyor. Aynı zamanda hayatınıza eski güzel bir arkadaşınız geri girecek. Bu ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı değil. E, isterseniz dönsün mü sorusunun cevabını yıldız kartı verdi. Geçmişinize sağlam bir sat, set çekin arkadaşlar. Çok güzel bir dönem olacak sizin için. Hayatınızda çok ama çok güzel bir canlanma olacak. Arkada dalgaların seyrinden anladığınız gibi. Ama ne olursa olsun çok güzel fırsatlarınız var. Çok güzel teklifleriniz var. Ee, size doğru koşarak gelen adımlar var arkadaşlar. Balık kısmetler var. Ee, sonuna kadar kullanın derim bu şanslı döneminizi. Vallahi ne diyeyim? Başak Burcu bu haftanın favori burcu, e, favori burcu diyebilirim size. Şuraya kelebek kondu. Tam şuraya. Uçtu. Ay, beklediğiniz para haberlerinde de gelecek. Parayla ilgili beklediğiniz ne varsa arkadaşlar burada atımız adım atmamış. Paranız sizi bekliyor ama yanlış yöne bakıyorsunuz ya da atacağınız adım, adımlar parayla ilgili yanlış olduğu için henüz ulaşamadığınızı söylüyor. Eğer parayla ilgili bakış açınızı değiştirirseniz de bu siyah atımız da size adım atacaktır. Çünkü elimizde kocaman bir tılsımla bekleyen şövalye var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şu an yaşamınızdan memnun olmayabilirsiniz. Bunun en büyük nedeni bakış açınız. Hayata nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Bunu sakın unutmayın. Tılsım şövalyesi bunu söylüyor ikisi bir araya gelince.
Aynı zamanda şu an yapmış olduğunuz işleri değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil, biraz daha sabredin. Ee, gelecekle ilgili planlarınız varsa e, onun altyapısını e, oluşturun arkadaşlar. Emin olun zamanı geldiğinde hem daha hızlı hem de vakit kaybı olmayacak sizin için. Ama biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Özellikle ilişkilerinizde karşı taraf e, biraz kafası karışık, ona karşı fazlasıyla adım atarsanız bunun da karşılığını fazlasıyla görürsünüz Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız gerçekten çok sevinirim. Aynı zamanda Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz ne kadar soru varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.